Beyler, o çok istediğiniz BeamNG BeamNG dediğiniz işte video geldi şu anda ve ekran kartım bağırıyor. Bak.
Babam bak, beni delirtme babam bak. Oğlum.
Çığlık atıyor ekran kartı. O yüzden çok vaktimiz yok. Ben bu bilgisayarı bozmak istemiyorum, tamam mı? Şimdi konumuz nedir? Konumuz Bardakçı'nın yaptığı bir tofaş. Gerçekten ellerine kollarına sağlık. Ben daha ya, gerçekteki tofaştan daha güzel amına baksana ya. Şöyle gerçekten ebatları, şekli, şekili her şeyi tutuyor. Hani birazcık içine biraz detay katabilirmiş. Ki içi de aslında bana kalırsa çok böyle ne diyeyim düz olmuş, renksiz olmuş. İşte koltuk deseni falan biraz da uğraşabilirmiş. Onun haricinde mod 10 üzerinden 9. Harika bir mod. Yani mod çok güzel. Bugün bunu göstereceğim sizlere. Mod gerçekten harika, aşık oldum. Bardakçı'nın birkaç modu daha var. Böyle isterseniz onları da çekebilirim, gösterebilirim sizlere. Var diye biliyorum. Bana Discord'dan söylediler tabii ki. Öncelikle arabayı çalıştırmadan önce sizlerden bir ricam var. Bu videoya sizden 200 like istiyorum. 200 like'ı attığınız gibi de yorumlarda sabitlenen arabayı süreceğim. Normalde biliyorsunuz anket yapıyorum artık. Gönderilerime bakarsanız, bildirimleri açarsanız oradan takip edebilirsiniz. Oyunuzu verip bir sonraki arabayı seçebilirsiniz. Ama bundan sonra anket yapacağım. Ama yorumlar işte video 200 like alırsa yorumlarda en çok beğenilen araba neyse onu çekeceğim arkadaşlar. Hani o biraz daha benim değil de sizin elinize geçecek. Öncelikle arabanın dışını konuşurken bayağı bir gösterdim. Gördüğünüz ettiniz. Şöyle içine geçelim arkadaşlar arabanın. İçi gayet güzel. Vitesi falan harika yapmışlar. Bakar mısın vitesine? Gerçekten mükemmel olmuş. Arka tarafımızda ses sistemi var. Pandizot var görüyorsunuz. İçini sade bırakmaya çalıştım. İçi gerçekten sade olmuş, güzel olmuş. Motoru göstereyim. 1.6 SLX motor arkadaşlar. Herhangi bir değişenimiz falan bir şeyimiz yok. Görüyorsunuz hava filtresine kadar adam her şeyini yapmış. Gayet de güzel olmuş bence. Tekrar diyorum, ellerine kollarına sağlık. Şimdi arabayı çalıştırabiliriz. Şöyle ufaktan da bir ses vereyim sizlere. Motorun sesini bir duyun. Kapı sesini duydunuz mu? Bak çok güzel olmamış mı? Biraz koltuğa yaklaşalım şöyle. Şöyle görüyor musunuz? Bakın piyasa mod. Sisler, kısa farlar. Bu. Bunu yapmazsan gaysin. Tofaş sürüyorsun. Senin sisler açık olacak bir kere. Başka şey yok. Ha bu arada şöyle bir detay daha var abi oyunda. İstersen LPG ile sürebilirsin. Ben LPG ile süreyim peki? Normalde yakıt benzine sürüyorsun da ben LPG süreceğim. Araba daha da yavaşlaşacak ve daha az yakacak. Abi şu an LPG'deyiz. Yeri gelirse benzine çekeriz ama sıkıntı yok. <laughs> Benzinimiz de var az buçuk. Hazır mısınız? Marş vuruyorum. Gaz veriyorum şimdi, birazcık dinleyin. Çok iyi simüle etmiş. O devirin düşmesine kadar, devirin yükselişine kadar adam her şeyi yapmış. Ellerine kollarına sağlık tekrardan. Solda bir kaza oldu. Tak tak sesleri geliyor ama sıkıntı yok. Biz şöyle taktık vitesimizi bire. Sol sinyalimizi yaktık. Yavaş yavaş çıkıyoruz şöyle. Bir sonraki videoda fare gizlemeyi bulabilirim. Tabi bulabilirsem tabii ki yapabilirim. Gayet de abi güzel. Şu an İtalya sokaklarında Tofaş'ımızı tekrar geziyoruz. Bu videoyu çok beğenmişsiniz. İkincisini çekin dedim. Ve açıkçası çok izlendiği için bunu tekrar yapıyorum. Bir de siz seçtiniz. Tofaş'ı siz seçtiniz. Dediğim gibi gönderilere bakarsanız orada güzel arabalar buldukça böyle modların beğendiğim arabalar olunca gidip yapabiliyoruz. Onları paylaşabiliyorum. Oradan oyunuzu verirseniz arabamızı seçebilirsiniz. Mini Cooper var. Şunu ben bir sollayalım. Magandalarımıza oturduk yine. Tofaş sürüyorsak abi magandalık yapacağız.
Bak bak vites atışı görüyor musun? Bak ben buradan geçerim. Geçemedik ama olsun, sıkıntı yok. Bak bak magandalık. Arabada ABS yok, o yüzden çok fren yapmak istemiyorum. Motor freni duracağız az buz. Yana gelmiyor. O kadar hantal ki abi araba. 0-100 yapsak büyük ihtimalle 5 gün sürecek. O denli bir hantallık var LPG'deyken bu arabayla. Diğer türlü uzuyor bak. Benzindeyken gidiyor da LPG'deyken bayağı bir düşüyor. Yanlışım varsa siz söyleyin. Bu arada aynamı tamir edeyim şurada 2 saniye. Yanlışım varsa siz söyleyin. Tofaş'ın 1.6 motoru.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin?
Hocam bir dur la, yoldayım işte, ne çarpıyorsun? Tofaş'ın 1.6 motoru yanlış değilsem benzindeyken 80 beygir alıyor. Hani LPG'ye geçtiğini varsayarsam bu büyük ihtimalle 60 veya 55'e kadar düşer. Yorumlarda bunu bilen varsa yazsın, anlatsın fikirlerini. Ben hakim değilim çünkü bu LPG'deyken arabanın verdiği şeye. Siz söylerseniz bakarız. Tekrar sislerimizi yaktık. Piyasa modundayız şu anda. Sakin sakin süreceğiz abi. Koltuğumuzu da yatırdık. Şarkı açmak çok isterdim ama şarkı biliyorsunuz telif sokuyor. Telif sokması önemli değil. Zaten videolardan çok para kazanmıyorum da. Ülkeye şey getiriyor. Erişim engeli getiriyor. Abi böyle bir şey var mı? Ülkeye erişim engeli ne amına koyayım? Paramdan kesin de ülkeye erişim engeli ne demek ya? O çok sıkıntı, o yüzden maalesef şarkı açamıyoruz. Abancam burada birazcık gaza. Zaten gitmiyor. Geçer miyim? Geçtik, çok da bir şey istemedi bizden buradan. Bu arada arabanın modifiye detayı şey konuşamadım pardon. Arabanın ananı sikeyim konuşamıyorum.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Arabanın modifiye tarafında bayağı özellikler var. Normal böyle hani direkt 1.6 motorla gezip gezmek istemezsen şey var. İşte piç motor falan var abi. Anladın mı? Veya örnek veriyorum intake falan değişebiliyorsun. Turbo takabiliyorsun ve takabildiğin turbonun şeyi çok büyüktü. Onları birazdan göstereceğim tabii ki sizlere. Şimdi şunu da söyleyeyim, modun linkini açıklamaya koymaya çalışırım ama baktım koyamadım. Sizden ricamdır birkaç kişi yorum atsın unutursam, çünkü biliyorsunuz ben çok unutkan bir insanım. B12 eksikliği var, ben de biraz aptalım. Ha baktınız unuttum, yorumlarda yazarsanız tekrar onu şey yaparım, hallederim, açıklamaya koyarım veya yorumlara sabitlerim artık. En uygun nasıl olursa. Oo bak bak bak, makinenin devrili alışı bak bak. İşte bu. Ananı sikeyim. Oo işte bu. İşte bu. Amına koyayım. Gitti. Bak kaza fiziği de güzel olmuş bu arada. Sadece biraz daha böyle yumuşatılabilirmiş. Arabanın kaporta çok sağlam geldi gözüme. Alttan gitmek istiyorum. Alt taraf nereye gidiyor acaba? Bekle bakayım. Büyük turbolardan tutun da işte egzozlara kadar her şey değişebiliyorsunuz abi. Koltuk kılıfları bile değişebiliyor. Ses sistemi değişebiliyor. Gerçekten eline koluna sağlık abi. Bardakçı bu işi yapmış. Ve benim bir tane daha sevdiğim mod var. E36 galiba onun da yapımcısı o. Onun da videosunu çekmiştim gerçi, evet. Onun videosunu çekmiştim. Bu ne oldu aman? Bu ne yapıyor burada? Hocam iyi miyiz? Amaç ne hocam? Sen takıl ya, ben geçeyim şuradan şöyle. Oo bu da bak, bu da kaza yapmış. Ya trafik bonunu gösterdim zaten biliyorsunuz, bunun videosunu çekmiştim. Birkaç dalayarak şey yazmış. Çalışmıyor falan yazmış da. Arkadaşlar al. Çalışıyor amına koyayım ya. Arkadaşlarıma kurdurdum. Kendim kullanıyorum. Bir sıkıntısı yok. Nerede hata yapıyorsunuz bilmiyorum.
Artık videoyu sikinizle mi izliyorsunuz? Atlaya atlaya mı izliyorsunuz bilmiyorum da arkadaşlar gördüğün gibi trafik modum çalışıyor. Bende bir sıkıntı yok. Sende oluyorsa artık ben bilmiyorum yani. Orada gözünün önünde kendim yapıyorum. Arkadaşlarım kullanıyor bunu. Bir sıkıntısı yokken hani senin sorunu yaşaman modun bozuk olduğu anlamına gelmiyor. Bunu tekrar söyleyeyim. Dediğim gibi yani bu mod bozuk falan değil arkadaşlar. Gayet de güzel çalışıyor. Yani siz yapamadığınız diye bu mod bozuk olmuyor maalesef. Ha nereden yapamamışsındır onu söyleyeyim. Dediğim gibi ya videoyu izleyerek atlamışsındır, atlayarak izlemişsindir pardon. Ya da işte oyunun orijinal değildir, sürümler uyumsuzdur. Bak bunlar önemli detaylar. Burada sıkıntı yaşamışsındır, o yüzden yapamamışsın, anladın mı? Hani onlara dikkat et. Konuşurken ben bir yandan da otobana gitmek istiyorum. Şöyle güzel bir 0-160 yapmak istiyorum. Niye 0-160? Çünkü Dyson'u görmüyor arabamız. Öyle bir sorunumuz var. Ha, belki benzine geçebiliriz. Bir tur benzinde, bir tur LPG'de süreceğim abi. Onu da söyleyeyim. Bak bak bak. Yanlış anlaşılma olmasın, bu arabayı ben configledim. Ya config'den kastım modifiye edip save'ledim bunu. Arabada kaynak diferansiyel var. O yüzden göt atıyor. Yoksa biliyorsunuz Tofaş'ta diferansiyeller kilitli değil maalesef. Açıklar. O yüzden yanlamak biraz daha zor. Hatta o yüzden Tofaşlar genelde çakalları çok sever. Çakal değil, çakıl. Evet Yasin düzgün konuş. Çakılları çok severler. Çakıllar çünkü araba kayar. Ama asfalta kilitli diferansiyel olmadıktan sonra kaymıyor. Bak mesela böyle kaymıyor. Böyle de kaza yapmıyorsun, gördün mü? Bak arabayı perte çıkarttım. O yüzden drift atmayın, attırmayın. Tofaşların mühendisi biliyor ki kilitli diferansiyel koyacaksa bu arabaya herkes yanlayacak, kaza yapacak. O yüzden bir bildiği var ki koymamış arkadaşlar. Ben şeyi çok merak ediyorum ama bu arabanın LPG'leri ile LPG'si arasındaki 0-100 farkı. Bu saniye kaç olacak? Onu çok merak ediyorum. Gerçekten iyi yapmışım mı? Yoksa götten atmış mı ya bardakçı? Onu çok merak ediyorum biliyor musunuz? O yüzden sabırsız bir şekilde orayı sürüyorum bir yandan da. Ekrana iki tane koyacağım arkadaşlar 0-100 vakitlerini, hem benzinli hem benzinsiz olmak üzere. Ananı. Oh. Çok ince makaslı. Ayna sesini duydunuz ama boş yapmayın hocam yani. O da o kadar da olsun. Tofaş sürüyoruz yani burada. <laughs> Anlık tepki alamıyoruz biz bu arabadan öyle. Gerçekten iyi yapmış ama ellerine kollarına sağlık. Hani 5-6 gündür sadece bu arabayı sürüyorum. Bak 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 bak. Tak. Gördün mü bak. Bir de satışı kestin mi? Hop. Ananı sikeyim. Evet. Araba gerçekten <laughs> kağıt gibi oldu. Tofaş yani her zaman. Bunu başka bir arabayla yaparsam böyle hasar almazsın da mevzu bahis Tofaş olunca perte çıkıyor hocam işte, yapacak bir şey yok. Çok kaza yaptık bu arada. Biraz ciddi sürmek istiyorum da hop, ama hiç öyle bir şey gelesim de yok biliyor musun? Harbiden araba çok hoşuma gidiyor. Evet bak. Gördün tümseyi, ne yapıyorsun? Düz gitmiyorsun. Çapraz. Şöyle o Romeo'nun önü kesilecek. Şöyle bak. Şu şekil. Şu şekil bak, gördün mü? Sisler açık, çapraz geçeceksin. Sonra tak atacaksın vitesi. Tak. Y mi var? Bana ne amına koyayım ya? Bak Tofaş. Tofaş bu. E'yi görünce frene bassam kaza yaparız amına. Arabada ABS yok. Duramam ki. O yüzden daha çok gaza basacaksın. Ara gaz bak, görüyor musun bak. Oo bak görüyor musun bak. Tofaş sürüyorum ben şu anda. Ha bu arada 0-100 yapacaktık evet. Tam olarak şöyle yapacağım. Onun da adil olması için tabii ki böyle profesyonel bir şekilde benden bir şey beklemeyin. Arabanın ucunu buraya yaslayacağım abi, tamam mı? Tak yasladık değil mi? Doğru muyum? Attık bire, kaldırdım. Bakalım 0-100 kaç saniye? 0-160 pardon. 6000 devirde atıyorum vitesi. Onu da söyleyeyim.
Ya 5500 gibi bir şey de atıyorum işte arkadaşlar. O kadar da yarışı değiliz amına koyayım. Her saniye mükemmel atamam. Şu anda iyiyiz. Hızım 140 galiba. Hatta şöyle bakmak istiyorum da bakamıyorum, dur. Kamera sağa dönük olduğu için kaza yaparız biz. 150 oldu. 160 gördünüz. 160 yaptık. Şimdi bu arabayla hızlanması güzel, durması çok sıkıntı. Araba durmuyor. Bak biraz frene basayım. Hop lastik tutuyor, görüyor musun? Kilitliyor. ABS yok çünkü. Ekleyemiyorsun da olmayınca. Bak bak bak. Abi budur ya, araba dediğim budur amına koyayım. Mod dediğim budur oğlum. Kendimden geçiyorum lan ben ananı sikeyim konuşamadım. Ben beyefendiydim. Tofaş'a binince tak kendimden geçiyorum bak, görüyor musun? Buradan kafayı bir sokarım. Bak. Tak. Tak. Görüyor musun? Budur. Mod budur ya. Hani mod şey değil abi, böyle oyunu oynayacaksın değil. Hissettireceksen Tofaş sürdüğünü. Şu an Tofaş'ın ön tarafından gelen sıcaklık yüzüme vuruyor ya. Ama evde oturuyorum, böyle bir şey yok. Oha, LPG ile biz 180 gördük. Ananı sikim, aynamı aldım kazayla. Şu anda 180 gördüm abi ben LPG ile. Çok iyi. Demek ki bizim motorumuz diri birazcık. Dönüş falan iyi bu arada arabanın. 190 görmüşüm. Oha. Ne diyorsun sen? Ama hocam böyle dolunmaz ki ya. Ben şimdi sağ alta mı bakayım, hızıma mı bakayım? Şimdi göbekten bir tur döneceğiz. Oradan sonra benzini alacağım. Bir de benzin deneyeceğim arkadaşlar 0-100 yapmayı. Bakalım ne olacak. Gerçekten LPG arabanın performansı ne kadar düşürüyormuş. Tabii ki buradaki sonuçlar doğru değil. Tabii ki böyle bir şey gerçek değil. Yani BeamNG'de bunu anlayamazsın. Bu tamamen modun yapımcısına bağlı. Nasıl kodu girdiyse, nasıl ayarladıysa buna bağlı bir şey. O yüzden gidip de işte çok bilmişlik yapmayın yorumlarda. Bu gerçekliğe falan yazmayın. Ben ne biliyorum gerçek olmadığını amına. Bakacağız ama sadece. Kendi aramızda ne yapıyoruz işte. Eğleniyoruz. Oh. Oh. Oy oy oy, görüyor musun? Bak yavaş yavaş öğreniyorum ben motofaş yanlama işini. Şimdi durduk abi, ne yapacağız? LPG'den benzini çekeceğiz arkadaşlar arabayı bak. Fuel. Gördün mü? Şu anda araba benzinde. Tekrar pürüz yapıyorum. Hazır mısınız? Şöyle içeri yaktık. Bismillah. Şu an bu arada araba daha atik gelmedi değil ya, biliyor musunuz? Hani 3000 devirden sonra daha hızlı geliyor şu an araba. Evet. 140 oldu. 150 oldu. 160. Kaç saniye oldu lan böyle, fark eder mi çok? Sanki aynı geldi ama biliyor musun? Aynı da geldi niyeyse. Hocam yok ya, aynı değil. Baksana benim hızım şu andan 180 olmuşsa. Demin çünkü full gaza bandık, anca bir dakika falan sonra 180 olduk yani. Tabii dur kalk falan yaptık eyvallah ama. Abi baksana 185 olmuş hızım ya. İmkan yok. Aynı değiller. Adam LPG'nin fiziğini yapmış yani burada. Bak bak 195 oldu, görüyor musun Tofaş'ta? Ha, gidiyor gitmiyor gibi bir şey ya şu anda.
Şu an Tofaş'ın... Oo, kestim makası. Şu an Tofaş'ın en göt deliğindeyiz yani. Şu anda max sınırlarındayız. Fren yapmam lazım. Kaza yapacağım. Tekrar abandım burada. Viraj bitiyor diye biliyorum. İnşallah. Yoksa burada <laughs> götten yiyeceğim. Hocam ne olmuş? Dur. Vallahi abi oyun hani oyun güzel, mod güzel. İnsan çıkmaz bu oyundan ama işte ekran kartı bağırınca en azından bir grafik düşüresi geliyor insanın. Şu an galiba yüksekte oynuyorum. Atölyede macun kalmamış. Ekran kartı şeyini yapamadım, bir de çok sıcak. Hani kapıyı camı kapatıyorum ses gelmesin diye. Pervane de açamıyorum bana. Ben de yanıyorum. Ben ayrı yanıyorum, ekran kartı ayrı yanıyor. Oo. Hocam ne oldu ya? Lastikler patladı bizim. Oradan geçtik diye. Doğrudur, bir bildiği vardır. Şimdi şöyle şehir içinde son kez magantalıklarımızı yapalım. Sis farlarımızı tekrar yaktık. Arabayı tamir edince bu gidiyor. Bakalım biraz buraya gezelim mesela. Burada bir yokuş var. Soldan bir gidiş var. Sola gidelim bakalım bir de. Farları söndüreceğim bu arada ya. Biraz FPS sömürdüğünü fark ettim şu anda. Ya da güzel yapamamışlar farları, ikisinden biri. Evet, soldan araba geliyor. Biz kafayı biraz geri çekeceğiz. Gelsin bakalım o. Gel hocam gel. Arkasından gidelim bakalım bu ne yapacak. Şu anda NPC'nin peşine takıldık. Bakalım ne yapacak. Sağdan gitti. Ben de gireceğim. Durdu, sağına soluna baktı. Ben bakmayacağım. Bana ne aman, ben Tofaş sürücüsüyüm. İyi bak, NPC'yi solamış olduk. Burada ben yan vermek istiyorum bir dakika. Ama amına koyayım bu. Orada araba çıkmasaydı vermiştim de çıkınca işte ufak bir sağa kaymam gerekti. Sonra zaten bariyere çok yakın oldum. Hocam yani gördüğünüz gibi Tofaş modu böyle. Bence gayet güzel, hoş yapılmış. Tekrardan söylüyorum, yapımcının ellerine kollarına sağlık. Ananı sikerim sen, ben yollayayım çıkma. Öyle göstermiş oldum. Dediğim gibi bildirimleri açın, gönderileri takip edin. Bir sonraki arabayı büyük ihtimalle orada paylaşacağım. Siz seçeceksiniz. Tabii ki videoya 200 like gelmezse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.